Let's get scratching.
Oy net bir sağ.
Çok iyi, devam.
Oy son dakikalar bir beş.
Güzel.
Dip dibe kırışıyorlar.
Çok güzel. Bir atak. Kanalıma hoş geldiniz. Sokakta dövüş serisinde boks maçıyla karşınızdayız. Çok güzel bir ortam var. üç rounddan oluşan birer dakikalık boks maçı izleteceğiz. Videoya başlamadan kanalımıza abone olup videoya like atarsanız seviniriz. Sporcular hazır mı? Dişlikler. Evet, hazır. Birinci round fight.
Bir dakika üç round dövüşecekler, maç başladı.
Hadi bir tık tempo arttırın hadi. Hızlı başlayın zaten. Evet. Devam, devam, devam. Hadi Firas.
Evet, iki sporcumuzdan net bir şekilde sert başladılar arkadaşlar. Çok büyük bir kırışma. Dip dibeler.
Uuu.
Dip dibe kırışıyorlar.
Çok güzel. Karaciğerleri unutmayın. Mideler, mideler, mide. Uy. Uhuhu. Devam, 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 devam. Allah. Mideye direkt sağ direkt.
İki arkadaşımız da çok net basit alıyor.
Oo.
Of. Sola iskif sağ direkt. Uy, çok net bir aparkat gördüm ben.
Son on saniye, son on saniye. Firas, Firas gel, gel, gel hemen. Hop. Haydi son beş saniye. Son beş, bir atak, bir atak, bir atak. Stop.
Evet, evet, Abdülkadir hocamız da araya giriyor.
Ee, güzel köşeler. Adım kroşe yapıyorsun ya, diğerini de savur. Sadece tek adımla kalma. Adım sağ yapıyorsun ya, solu da vur. Evet. Bir su verin. Böyle az oynarken böyle böyle bir tane bir tane, bir tane mideye direkt at. Anladın? Karaciğeri yağlıyorsun. Böyle bazen böyle suratına bak. Suratına bakarken mideye bir tane direkt sok. İyi miyiz? İyi miyiz? İkinci rounda başlıyoruz. İkinci round için hazır sporcular.
Evet, ikinci roundumuz başlıyor.
Fight!
Bir dakika. İkinci round.
Yem at, yem at, yem at.
Oy, net bir sağ.
Çok iyi, devam. Son on saniye, son on saniye, son on saniye.
Son bir sağ denemesi.
beş saniye, bir atak, bir atak.
Muhammed Ali. Oh, oh, sağ sol.
Stop, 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 stop.
Evet, ikinci round, ikinci round mola.
Köşeler. Güzel, aferin.
Evet, bence bir bir gibi duruyor arkadaşlar. Bu da son roundumuz. Sanki bu roundu alan, sanki bu roundu alan kazanır gibi. <laughs>
Sokakta dövüş serilerimizi genellikle sporcularımızla yapıyoruz.
İki sporcumuz da lisanslı.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizlerden haberdar olursunuz. Beni takip etmek isteyenler et Akadir Şahin adresimden şahsi hesabımı takip edebilirsiniz. Hazır mıyız? Sonra maç ortada. Fight!
Üçüncü round başladı. Bu roundu alan alıyor gibi. Uy, son dakikalar bir net sağ, bir net sol. Ard arda, ard arda.
Son on beş saniye.
Tartışma sarılmadan, sarılmadan kırışmalar bir spor.
Son on saniye arttır.
Gerçekten oy, sağ paket geldi.
Uuu.
Sarılmadan bir dövüşüyorlar.
Stop! Stop! Gel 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 gel.
Hocamız maçı bitiriyor.
Bir alkış alalım, bir alkış alalım.
İki sporumuzu bir alkışlayabiliriz. Bir alkışlayalım lütfen, bir alkışlayalım.
Bir alkış alalım. Bir tek. Çok güzel maç oldu. Maç ortada. Bence bir ekstrası var ama şu anda yaptırmayacağız.
Evet, bugünkü
Konseptimizi biliyorsunuz. Sonucu biz söylemiyoruz, siz söylüyorsunuz. Kim kazandıysa yoruma belirtirseniz seviniriz. Çok güzel maç oldu.
Evet,
Var mı sakatlığımız? Evet. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Genel olarak sokakta dövüş serisini sporcularımla gerçekleştiriyoruz. Beni takip etmek isteyenler şahsi hesabım Akadir Şahin. Instagram'dan Antifight izinde Antifight T V. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, bu etkinlik için Ankara Kaykay Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum.
Semih kardeşimi alalım Ankara Kaykay Kulübü için.
Evet, Semih gel. Semih de Gaziliymiş.
Semih iki ile.
Semih iki H ile.
Semih. Semih iki ile.
Evet.
W.
Emre'ye de Semih'e de çok teşekkür ediyorum. Emre de dövüşmek istiyor. Emre bu sporları çok seviyor. Zaten kaykaya ilgisinden belli ama dövüş sporları da apayrı seviyor.
Tüm sporları. Apayrı seviyoruz.
Tayland'a gitmiş. Orada İsrail'in biri değil mi? E, meydan okumuş.
Evet, meydan okudu herkese.
Siklet olarak da senden fazla sanırım.
Fazlası. on on beş kilo ağırdı benden. Ben yetmiş, o seksen beş.
O da bir o da bir Türkiye yakışır gibi çıkmış ve dövmüş. Affeder mi?
Rakibi küçümsememek lazım.
Affetmez.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Sizi görmek çok güzeldi.
Hocam eline sağlık. Ne demek? Yüreğinize sağlık. Görüşürüz.